Yani üç tane. Tam üç tane de değil, tam istediği gibi.
İkişer tane, tamam mı?
Hı.
Dışı çıkmayacak. Böyle düz tutacaksın tabanca. Şu dilme geniş bak. Şu hizada çakacaksın, tamam mı?
Tamam. Simetri gideceğim yani.
Heh.
Şu hiza.
Heh.
E, iki, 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 iki mi?
E, iki iki.
Böyle.
Bir tane.
Bir tane. Ha.
Bir, iki.
Ha, bir, iki. İki, iki, iki mi? Evet dedik. Evet.
Aynen. Tabanca düz tut. Yana yöne çıkmasın şimdi sağ alttan.
Yani aynı hizadan devam.
Aynen.
Ah! <laughs> Ağır bu ya.
Ya ne olacak? O küçük tabanca ya. Bir tane, iki tane çak. Çak.
Var.
Çak. O gibi değil o. Tamam.
Tamam mı?
Şimdi aynı şekilde buraya çak, çak çakabilecek misin?
Çakalım.
Bak şöyle aynı buradan böyle gelecek.
Hı, alttan.
Çok kenara gitme.
Tamam, alttan tahtayı gördüm zaten.
Bu. Heh.
Bam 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 bam. <laughs> Eskiden bir çakıcıydım be.
Şimdi ortaya çakabileceğim mi? Ben çakıvereyim. Orta görünmüyor.
Tamam, çakarız. Onu da çakarız.
Ama görünmüyor.
Bak burayı takip ederim ben. Bak aha, görüyorum, alttan görüyorum.
Şuradan, tamam. Şuradan o aynı şekilde.
Kaç. Çekil. Çenemi vurmadıktan sonra sorun yok. Artık göremiyorum. Çivileri takip ediyorum. Tamam mı?
Hortumu çıkarıyorsun.
Bunu. Nasıl çıkıyor bu?
Dur.
Kelepçeden mi çıkacak bu?
Dur onu ben bastırarak çıkaracağız.
Evet, tamam.
Üç tane.
Üç tane.
İki tane ortaya. Üç tane buraya.
Niye öyle yapıyor? Hava yapıyor.
Biraz sert. Şuraya. Şimdi geliyorsun buraya.
Evet.
Şimdi bak. Şu şöyle tutuyorsun.
Hı hı.
Şuradan bir tane vur. Altta dilmeye gelsin ha. Ha, şimdi.
Ben orası.
Dilmeye gelsin, iki tane vur.
Ne oldu? <laughs> Niye hava mı yaptı?
He?
Ne oldu?
Bu biraz sıkıntı. Toplamayı sonra öğrenecek.
Ha.
Tamam mı? Ya.
Şey, makinede mi sıkıntı var?
Yok makine de değil.
E.
Şimdi gel. Şu şurası sıfır. Dur bekle.
Bekliyorum.
Bekle bekle bekle.
Bekliyorum.
Şak şimdi.
Buyur diyorum.
Bak. Şimdi öyle olmaz. Şimdi öyle yamuk çakarsın. Dur dur.
Olmadı. Neden olmadı?
Tabanca ağır geliyor sana.
Ha.
Tam bastırmıyorsun. Anladın mı? Bunu tam bastıracağım.
Ha oraya basacağım.
Tabii. Basacaksın tabancayı.
Ha ben onu bilmiyordum basacağımı.
Tabancayı basacaksın. Tetik.
Ha ben uzaktan tutunca oluyor zannediyorum.
Tetik. Tetik çekili tut. Tetik çekili tut. Şuradan şu dilmeyi denk getirecek ama şuradan mesafeyi çakıp gelmen lazım.
Nasıl? Söyle bir daha.
Bir tane şu boşluğa çak. Olma. Ha, dik dik tut. Ha.
Ha.
İki tane şuraya çak. Bir tane boşluğa çak.
Ha, şunu bastırmam gerekiyor.
Dur.
Tamam anladım olayı ben.
İçeriden çıkarttırma.
Tamam.
Bir tane oraya çak. Bir tane buraya. Dur. Şu dilmeye de çak. İki tane. Gel şimdi.
İki mi?
İki.
Öğrenecek abisi, öğrenecek. Tamam mı?
Önce, önce yan çakacak. Tabancayı kullanmayı iyice öğrenecek.
He.
Ondan sonra toplum işini.
Ha o çıkmış oradan. <laughs> Acemi işi. <laughs> O kadarcık olacak.
Hı.
Şimdi gel. Şu mu?
O değil. O değil. Çapraz çaktık zaten. Hı.
Halk.
Şimdi bak şu sıfır olacak, tamam mı? Kafa da sıfır olacak, yan da sıfır olacak.
Tamam.
Şöyle.
Hepsi eşit.
Ha.
Simetri. En sevdiğim. Üç mü? İki mi?
Şöyle yanlamaya çakacak üçüncüyü.
İyi mi?
Şimdi
Bu da sıfırlanacak.
dilmeye çak önce.
Önce neye? Sonra oraya.
Ünenin dilmesi burada. Tamam mı?
Tamam gördüm.
Ha. Dilmeye bir tane daha vur.
Buraya bir tane.
Hayır, dilmeye dilmeye.
Şuna.
Ha. Şimdi şuradan <laughs> bir boşluğa. Sen batıracaksın bizi ya.
<laughs>
Olan şeyi çakıyor musun?
Ya dur bu ağır şimdi.
Bir tane de oraya vur.
<laughs> Bu, bu kaldı ama onu çak.
İşten çıkma.
Ya canım ilkine göre gene iyiyim ama. <laughs> Batıracak mısın?
Gel bu tarafa.
Batıracak mısın diye.
Geldi. Evet.
Yanına bir tane.
Evet.
Bak oraya çaktım boşu gider.
Evet.
Oraya çaktım görüyor musun alttan? Onu biraz tabanca çakarken şöyle bir yapacak.
Ha. Bir tık daha. Okey.
Bak şimdi telef etme.
<laughs>
Şu dilime tuttur. İki tane.
Şuna dilmeye.
Bak dilme bu. Ha.
İki tane.
Batıracak mı ben?
<laughs>
İki kasalık çivi attım ya.
Ya!
Heh. Boşla iki tane boşla.
Çek üstüne basma.
Dur. Bak.
Kaydı mı gene?
İçeri bak. İçeri bak, içeri.
Kaydı mı?
Heh.
Vay amma.
Bunu ona göre denk getireceğim. Yan çakma.
Buraya ikili mi?
Biraz da kenara al. Boşluğa gitmesin ha.
Buraya.
Heh.
Çift, niye çift atıyor bu bastırınca?
Sen basılı tutuyor musun ondan?
Ha. Basıp çekeceğim.
Onu hızlı tutacaksın, anladın mı?
Ha, kaldıracağım.
Seri bak.
Her seferinde bastığında kaldıracağım. E bak demin bastırınca olmasını öğrendim. Şimdi bunu öğrendim. Ha.
Al bakayım.
Onu da alacağım. Yes. Oraya bir tane daha alacağım şimdi değil mi?
Yiyelim bak.
Niye oraya çakmadın? Al sana kasa.
Heh. Bu mermer kasası.
Girer mi içine? Abi. Abi girer mi içine? <laughs> Kargolayın yurt dışını gönderin. Kurtarın beni bu hayattan. <laughs> Yes. Benim eserim dermişim. <laughs> Tamam.